Selamünaleyküm gençler, ben Aff4N, bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Skywars oynayacağız. Hadi başlayalım. Hiç açıklama yapmayacağım. Niye video atıyorum falan. Niye video atmıyordum falan, boş verin. Normalde CraftRise'de çekecektim ama CraftRise'de FPS problemi yaşıyorum. Sildim, yükledim falan, düzelmedi. Ben de dedim son oyuncu da olsun. Şimdi makro diyeceklere desinler kardeşim. Ama sadece mouse sesimi dinleteceğim az sonra. Ben farklı bir kulaklık kullanıyorum. Zaten açıklama kısmına koymuşumdur linkini muhtemelen, unutmadıysam. Bu videonun renderını falan da alacağım zaten. Tamam, devam edelim. Şimdi bu arada mousecam yapacağım her türlü. <clears throat> Her türlü mousecam videosu çekerim ben. Çünkü mousecam'im, yani kameram var diyeyim. Bir konuşamadım gitti. Oh. İkisini de öldürmem lazım be. Ver birini öldürelim, sen kaçtın. Zıpla. TNT jump'ı kullan. Olmadı. Çok güzel rekt attım. Ya oğlum git ya, sinirimi bozma benim. Başka var mı diyeceğim de bir set giyeyim. Setim hazır aslında, bir dakika. Envanter düzeni yaptım. Bu arada koruma 3 <laughs> zırh giydiğim için çoğu elmas kasktan iyi her türlü. Yani oyun öyle diyor. Ben güçlü giy yaptığımda giymiyor. Koruma bir elmas zırhı bile. Bu arada butterfly ve jitter'la saldırıyorum genelde. Ama bazen elim çok yorulduysa. Az sonra sesi dinleteceğim zaten. Esmer yaparım. Esmer. Hop yaktım. Tamam. Suya girdi, suya girdi, suya giremedi. Hop aldım. Herifi. İyi aldım. Son adam nerede? <laughs> Son oyuncu nerede diyecektim. Aldım espriyi, son oyuncu. He. Birkaç edit yapmışımdır inşallah. Unutmamışımdır. Ağzımı bozmak istemiyorum ya. Oltalıyor ya bir de. Okum var mı bende? Yay. Var. 16 tane de okum var. Sen bitmedin mi? Geç bloğun arkasına, kanserlik yap, bekle. Ezik. Al lan. Damage de yemiyorum. Taktik yaptım. Bedwars taktiğim bu benim ya. Su koyuyorsunuz. Blokla kapayacak değil mi şimdi? Lavımı koydum ya bir de. İki kova suyum var. Bir dakika, sınırsız su kaynağı yapayım şurada.
Şuraya bir tane şuraya. İstediğin kapa lan. İstediğin kadar kapa. Su, sonrası su yaptım ya. Ben ortadaki chestleri kırdım değil mi? Lootlamadım. Lootlamışım. Bu çok iyiydi. Aa, kimler gelmiş? Ezikler gelmiş. Bir gapple atabilirim ağzına bence. Oğlum, gapple yiyen adamın üstüne saldırılmaz. Kimse öğretmedi mi? Trick shot. 3 kill'le bu maçı kazandık. Tek part olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük video o tek partlı olsun. Bu sadece bir geliyorum videosuydu. Biraz kesme olacak. Arada bir sürü part attım. Başaramadım. O partı izlersiniz zaten. Az ilk partta mis gibi win aldım. Sonra mouse sesimi dinleteyim şimdi hemen. Butterfly. Drag. Bir de şöyle jitter yapayım. Bu kadar ve bu kadar. Bay bay.